Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte gece üçte Google Maps'te aramamanız gereken yerlere bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde gece üçte Google Maps'te aratmamamız gereken yerler nerelermiş hep birlikte görelim. Ne buldum bakalım? İlerle, ilerle canım, ilerle. Evet, bir adaya mı geldik? Ha. Titanic mi? Titanic'i mi buldun? Bu Titanic'i de bulan bulana ya. Herkese Titanic'i buluyor nedense. Ama Titanic bence bu kadar küçük değildir sanki. Uzaktan bayağı küçük görünüyordu ama ortam aşırı iyi. Bu arada harbiden Titanic mi burası? Harbiden batan geminin malları bu geminin içinde herhalde. Şuna bakın. U F O'yu buldun. Bakalım gerçekten de U F O'yu buldun mu? İn bakalım kardeşim. Biz bir buz alana ışınlanıyoruz, evet. Buzdağına geldik herhalde. Ha. O siyahlık ne ya öyle? Karadeniz mi burası? <laughs> Garip bir görüntü görüyorum ama ne olduğunu pek algılayamadım. Yani bulduğun U F O bu muymuş gerçekten? Çanak anteni koymuşlar bize U F O diye yutturuyorlar ya. Yine Antarktika'ya ışınlanıyoruz ve... O ne be ne? Neden zoomladıkça renk değişti? Bayağı kumulların arasına ışınlanmışız gibi. Evet, burada Cengiz Han mı var acaba? Çölde Cengiz Han'ın suratını yapmışlar herhalde heykel olarak. Onun içine mi girdik? Ne ya burası? Eskiden telefonlarda bir efekt vardı. Şu an ona benziyor aşırı. Neyin içindeyiz? Gerçekten hiçbir şekilde algılayamadım. Burası neresi ya? Skinwalker'ı buldun. İnanalım mı sana acaba? Gerçekten biraz <laughs> inanmak istemiyorum ama zoom in yap bakalım. Hadi bakalım. İn aşağı. İn aşağı. Oo, burası neresiymiş öyle? Aha. Ay, bir evin içine mi girdik? Hayır, bulmadık Skinwalker'ı. Skinwalker'ın evimizin içinde ne işi var? Bir dakika bekleyin. Kafanın orada mıymış Skinwalker? Tamam, oradaydı. Yapma Skinwalker'cığım, hayır. <laughs> Skinwalker'dan çok sanki bir köpkeğe benziyor bu. Meksika, evet. Baja California bir şey bir şey. San Jose del Cabo. Evet. Deniz kıyısına doğru ışınlanıyoruz şu an. Denizin içine uçak mı düşmüş? Ya, acaba sizi de korkutuyor mu bu uçak düşme vakaları? Beni aşırı korkutuyor ya. Gerçekten Google haritalarda böyle şeyler gördükçe uçak fobim yükleniyor ya. <laughs> Bermuda'yı buldun, şeytan üçgeni olanından mı? Burası neresi? Hı, bir adaya ışınlandık şu an. Bayağı burası bizim köy ya. <laughs> Harbiden bizim köy. Hani şeytan üçgeni? Kayısı ağaçları var, görüyorum. Sümbüller mümbüller açmış. Aha! Bermuda bulmaya çalışırken U F O bulunan garip bir yer burası. <laughs> Porque TikTok Bora el Anterior. Evet, Monterey'e iniş yapıyoruz şu an. İn in in. İn in abi in. Hadi hızlı in ya ama sen de. Vistas, Bislapoga, Los Enkitos. Evet, hiçbir şekilde iniş yapmamamız gereken yerler buralar. Aha. Bir yolun ortasına geldik. Şu çöplere bakar mısınız ya? Meksika'da bile yerlere mi atıyorsunuz çöpleri? İnanamıyorum size. Şu pisliğe bak. O ne be?
Ne olduğunu bir şekilde algılayamadım. İspanya'da mıyız? Meksika'da mıyız? Bilmiyorum. Honolulu neresi? Hawaii adaları. Woo. Ahenmahu. Ee, Kaula Ridge. İniş yap bakalım ne varmış. Şöyle bir ortamda kesinlikle yaşamak isterdim e, derken e, o ne ya öyle? Kanalizasyon kapağı falan mı? Para mı buldunuz? Ne alaka? Bu kadar zoom in yapabiliyor muyuz ya biz? Tam olarak e, enlem ve boylamını alabilir miyim? Ona göre gidip bu parayı alacağım ya. Kesik bacak mı? Ne bu ya? <laughs> Ne göreceğiz acaba? Gerçekten çok merak ettim şu an. Evet, bayağı bir şehrin ortasına iniş yapıyoruz. Buralar hep tutluktu işte, şimdi yerleşime açılmış. Bu bir anıt falan mı? Ne o? O ne ya öyle? O ne öyle ya? Tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir heykelmiş böyle? Ana, hayatımda ilk kez iki tane yarım bacak heykeli gördüm ya. Bakalım bu gerçek mi? Şaşıran emociler. Evet, yeşillikli alanlara ışınlanıyoruz. Yeşil ve mavinin uyumu gerçekten çok güzel. Ama ortada bir siyahlık var. Ne bu? Baraj falan mı? Neresi burası? E, otopark alanı var, evet. Peacemaker mı? Bir kuaför, erkek kuaförü var burada. Evet. Aha, o ne be? Ana. Uzaylının kuaförde ne işi var tam olarak? Gerçekten çok merak ettim ya. Bakalım really, gerçekten really mi? Slovensko'dayız. Tarlalara geldik, evet. Rafafa e, Porskolo, evet. Bir ev satılıyor gibi. Şu an bayağı... Neredeyiz acaba ya? Nerede olduğumuzu da bir söylesem. Birinin evine... Teyze ne yapıyorsun? Teyze bize el hareketi mi çekiyor? Ee, teşekkür ederiz teyzeciğim. Almayalım. Sağ ol. Keşke gerçekte de dünyadan böyle yer çekimine doğru iniş yapsak ya. Aşırı güzel olmaz mı? Gözlerim e, evet görmeyi unuttu gibi şu an. Bu ne ya böyle? Cehenneme mi geldik? Burası nere böyle? Bayağı burada bir şeytan üçgeni gibi bir şey vardı ha. Gerçek Titanic'i buldun. Nedense herkes de farklı enlem ve boylamlarda gerçek Titanic'i buluyor. Benim bildiğim bir Titanic var ama siz bayağı bulmuşsunuz ya. Yok ya bu Titanic. Aa, yarısı sanki Titanic'in. Aa, harbiden ortadan ikiye ayrılmıştı ya. Gerçekten sanırım gerçek Titanic bu olabilir mi? Ay. Geminin arka tarafı o da. Çok değişik alanlar var ya. Yine ormanlık bir alana ışınlanıyoruz herhalde. Burası şey olmasın ya. Tropikal ormana mı ışınlandık? Ne yaptık? Bu ne böyle? Oha, bu ne? Kocaman kemikler mi var orada? Nasıl bir ortam ya? Müze falan mı? Oha! Ay, aa, bu ne böyle? Evet arkadaşlar, dinozorların yerleşim alanını bulduk sanırım. Şu an bayağı gerçek kemikler bunlar. Oh my god, she is back. Nasıl back? <laughs> Nasıl back ya? Kim döndü ablam, abim, he? Nereye geldik?
Konnichiwa, Çinlilerin yerine geldik sanki. Çince bir şeyler vardı ya da Japonca, ikisinin farkını bilmiyorum. Evet, e, unutulmuş bir ormana gelmiş bulunmaktayız şu an. Bu nedir? Ha? Harbiden she is back yani. O şu hale bak Allah. Harbiden back back ablam. Abi dönme, abi dönme. Şimdi gözümüze gelecek. Tamara geri dönmüş arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Tamara'cığım kimse seni istemiyor. Lütfen geldiğin yere geri dön, televizyonun içine.
Bu kişi biraz goril bulmuş. <laughs> Gerçekten emoji bayağı iyi. Ee, goril adamlar buldun herhalde. E, yine aynı yere geldik. Burası goril yeri mi abi? Dinozorların yeri değil miydi? Şu dişe bakın. <gasps> Ağzın kocamanlığı. Adam kadar. <gasps> Oha. Godzilla'yı mı buldun? Ne yaptın sen? <laughs> İnanılmaz bir şey. Bu nasıl bir kuş bakışı çizimi ya? Ne kadar garip. Çok garip ortamlar var. Evet, sanırım şu an Amerika'dayız ve Spider-Man'i mi bulduk? Spider-Man neden tekerlekli sandalyenin üzerinde oturuyor? Kim yaraladı ya seni? Fort Campbell. Evet, bakalım burası neresiymiş? Yine bir araziye iniş yapıyoruz herhalde. Yo, bayağı bir şehir merkezi, yola geldik. Ha, birinin evin içine gireceğiz. Gir hadi. Girsene abi. Vazgeçtik oradan. Başka yere geldik. Aha. Na na na. Na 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 na. Backroom değil mi burası? Na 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 na. Bazı tuhaflıklar. Hadi bakalım ne göreceğiz? Aha, yasaklanması gereken oyun alanı buldum ben herhalde ya az önce. Bu nasıl üç başlı bir heykeldi? Google Earth'te Mars'ı mı buluyoruz? Nasıl? Evet. Bir şey içeceğim. <laughs> Harbiden Mars mı burası? Nasıl buldun abi? Oha. Hiç hayal ettiğim Mars'a benzemiyor ya burası benim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte gece üçte Google Maps'te bakmamanız gereken şeylere baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.